Şimdi motorunuzu açtınız, böyle bir hata verdi size direkt. Lastik normları uymuyor. Hataları kapattınız. Hataları kapatayım. Böyle, evet. Pardon. Aracıma girelim. Evet. Şimdi ön basınç var, arkası yok. Şimdi arkadaşlar 3 tane mesaj var. Bu TMPS bataryası bittiği zaman bunu yapıyor. Bunu şimdi değiştireceğiz. Değiştikten sonra tekrar görüşürüz.
Görmeden sana bir şey diyemem.
İşte bak. Tutar mısın? Yes 1200'ün. Evet.
Bir şey lazım olursa söyle.
Sağ ol kardeşim. Bak. Şimdi sen diyeceksin bu kadar basit miydi?
Ama öyle olmuyor işte.
Ya o benim elimde işte. <laughs> Biraz hızlı.
O öyle olmuyor işte. Basit gözükebilir evet ama her şeyin ona göre bir vardır bir şey derler ya.
Eyvallah. Karaköy Buz Motor. Burası Kabataş diye mi geçiyor, Karaköy diye mi geçiyor?
Abi Kabataş.
Kabataş.
Karaköy'e gittin ya sen Perşembe Pazarı. Orası taraf Karaköy olarak geçiyor.
Aynen aynen.
Ne lazım söyle bana, ben sana vereyim. Farklı açacaklar var bir şey var. İyice bir bak abi. Abi sıkıntı yaşamaz.
Şimdi. Evet. Şimdiki. Oo, bu normal CR232'deymiş ki. Yani.
Rema top var mı orada 4.5? Rema'da.
Gelin de.
Evet.
Ya oğlum.
Oğlum altı var da.
İki tane Zontes daha var. Bir tane daha geldi.
Sesinden anladım zaten. Benim motorum yok. Benim grupta yazıyorlar ya buraya. Ben de Anadolu yakasından geldim.
Nasıl abi?
Anadolu yakasından geldim.
Abi de oradan geldi.
Aynen.
Tekirdağ'dan gelen var.
Evet. İşi iyi yapan olunca her yerden gelir.
Sağ olsun. Abi elimizden geldiği kadar abi. Şey yapmak gibi oldu. Aleykümselam, hoş geldin kanka. Devam. Tamam. Buyur abi.
Ama 11'den önce demiştin galiba. Biraz fazla erken geldi.
Yok, problem yok abi. Biraz bekleteceğim. Ne takıyorduk abi?
İşler.
Tamam. Gruptan mıydı?
Aha.
Abi de gruptan.
Ha, ben Tuğrul.
Seyit abi.
Zontes grubu.
Aynen. <laughs> Ne grupmuş değil mi?
Evet. Şimdi gel bakalım baba.
İkinizi biraz bekleteceğim ama şöyle söyleyeyim, bir kahvaltı yapmadım. Nasıl bir kahvaltı yapmayı düşünüyorum eğer müsaadeniz olursa. Yanlış anlamayın çünkü daha yanlış aç ay oynamaz derler ya.
Benim için sıkıntı yok abi.
Harbiden o durumdayım biliyor musun?
Evet.
Benim için sıkıntı yok kral.
Çok güzel. Şöyle gösterelim. Bak şimdi göstereyim. Şimdi şurası şase. Pili sökerken punta çıkmadı. Şurası şase. Şurası da artısı. Aynen.
Ne oldu?
Video çekiyorum bu arada.
He, ay gördüm. De pek bölmek istemedim.
Bunu yok, sorun yok, sorun yok.
Ne lazım sen söyle bana.
Yok bir şey lazım değil. Bitti. Şimdi şey yapacağım işte. Elektriği bağlayacağım. Sonra pilleri mi taksam, pili mi taksam diye düşünüyorum. Çünkü bak bu pil normalde bak 2032 diye yazıyor her yerde. Ama bu pil 2032 değil. Bakayım ne yazıyor? Tabii 2050 bu pil. İki katı yani. O yüzden 5 sene gidiyor. Normalde bu piller en fazla 2 sene gider. Şimdi biz 2 sene sonra lastiği değiştirir miyiz?
Değiştirirsin.
O zaman biz bir tanesini takalım, <laughs> devam edelim.
Değiştirirsin.
Bir de söktüğüm zaman bir daha değiştiririm. Aynen. Şimdi şöyle yapacağız. Evet. Bize elektrik lazım. Burada elektrik.
Orada bak abi.
Var, gördüm gördüm. Yerde. Teşekkür ederim. Zaten sen olmasan biraz zordu bu iş benim için.
Biraz orada elektrik olmayabilir.
Var gibi duruyor. Ha dur, gördüm. Onu da gördüm şu anda ama geç oldu.
Ben bir tanesini çıkartır onu aktarırım. Sorun yok ya.
Şey, bazen internet kablo gidince çok sıkıntı oluyor biliyor musun?
Ha eyvallah.
Ondan şeyi çıkartayım dedim.
Postu çıkart.
Aynen öyle. Tamam.
Yine postunu takalım da.
Sıkıntı yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olsun dostum.
Onun şeyi vardı. Sen rahatına bak.
Yok ya, olur mu öyle şey? Ben rahatım öyle bakamıyorum yani.
Şimdi şöyle şunu tamam burası tamam.
Ya bana sağladığı şey çok kıymetli. Çok teşekkür ederim. Evet.
Efendim. Alo. İsa çalışıyor ya. İsa. Hakan arıyor. Soğan biber var mı diyor.
Yok, hiçbir şey yok.
Şimdi
Yumurta?
Yumurta var.
300 derecedeyiz.
Yumurta var. Gerisi bir şey yok.
Ekmek lazım.
Ekmek de al, hadi görüşürüz. Başta niye söylemedin, gelirken alırdım. Kapat.
Şimdi lastik olduğu için
Bunun fazlası var mı?
ilk önce ölçeceğiz.
Yok.
İlk önce ölçeceğiz. Ölçelim bakalım voltaj var mı bizim pilde? Biz 20-32 kullanacağız onu. Evet. 32 bak şöyle. 32. Evet, çok güzel. Adamlar şu anda şu yaptığım şeye bir video çekmişler 1 saat. Kısa bir anlatım yok. Nasıl söküleceği hakkında bir konu yok.
Arkadan bir fon müziği.
Arkadan bir fon müziği.
Yalandan yere göz görüntü, başka hiçbir şey yok.
Kesinlikle biz hani
Geçen gün ben de bir tane araba videosu izliyorum abi. Araba anlatıyor. Ya ben mübarek o müziği kıs, adam akıllı sesin gelsin.
yani işte biraz sıkıntı. Evet.
Ne oldu?
Şimdiki.
Şöyle bak. Bakmamı ister misin? Yanak yanak.
Evet.
Bırak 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 bırak.
Evet. Şimdi ilk önce şaseyi lehimliyorum.
Geçen cuma Avcı'da
Aşağıda kalacak çünkü fazlalığını keseceğim ucundaki. Evet. Gel bakalım sen şimdi.
birkaç tane telefon yapıyor.
Pistonları kapatacaksın.
Peşine falan. Peşinat verirsen hepsini verirdim. 216'ya veriyorlar.
Evet, şaseyi lehimledim. Şöyle göstereyim.
150 bin lira peşinat isteyen yer var.
Sonra artı olanı lehimleyeceğim. Ve sonra kıvırıp
Birkaç tane.
işimize gücümüze bakacağız. Aynen.
Başka şeyle konuştum. Lan dedim hiç peşinat yer var mı dedim. Var abi. Telefonda 249'a kadar düştü. Onu vereyim anakart 245'e kadar.
Evet. Şimdi bak. Lehimledik.
244'e
Şimdi bunu geri tepeceğiz hocam. Nasıl yapacağız? Şöyle güzelce geri tepeceğiz. Hatta şunu yapsak çok daha iyi olacak aslında. Şu kenarlarını ufaktan bir kırplayalım bunu. Evet.
Tamam bak.
Ya bunlar Allah kaza vermezse bunun şeyinde ben problem çıkarmam.
Açalım bakalım. Zaten bunun
Çoğunda bence çıkmaz problem.
şimdi başıma ne geleceğini bilmediğim için.
Ben şimdi öyle problem çıkarsa İstanbul'da böyle problem yok. Yok diyor. Yetmezse
Elini
bir sene sonra
Öldürme pezevenk. Oraya buraya.
bir sene sonra değiştirirsin abi.
Öldürme pezevenk.
Bir sene mutlu sonra zaten
Abi arka freni biraz sıkmak lazım. Bayağı boşaltmışım bak.
Evet. Bak.
Tamam abi.
Şuraya benim arkadaşım Forza var.
Şimdi ben yanıma silikon falan da aldım. Bir de şöyle bir şey aldım. Hop, şöyle. Şimdi buna çok az bir silikon sıkacağım. Ve sonra bir daha yerinden atmasın diye
Şimdi muhasebeci
Şey
tekrar bir daha ölçelim.
abi
100 kilometrede almışım.
Şöyle.
Bana dedi ki sen de 10 gün sonra bunu alırsın.
lastiğinde piti, yama, hiçbir şey yok.
10 gün.
Yok, çok güzel. Şurası nasıl? Şu.
Forzalı arkadaş var.
Güzel.
Forza'yı geçti o. Şimdi Özel'den geldi ya. Orada X-Ray çantalarda var.
Evet.
Gene tank var.
Çok güzel.
Şeyde Forza'yı geçti biz denedik. Ama X-Ray şeyde
Evet. Şöyle gördünüz herhalde.
Türkiye'de geçebilir X-Press.
Bir şeyi performansı kısa iyi performans
Buradaki tek sıkıntımız şurada tekrar şey sıkmanız gerekiyor. Vidası gevşemesin diye. 20-32'deymiş, 20-50'ymiş. Yani bir daha buna şimdi dikkat edeceğim. Bir daha 20-50 alacağım. Aynı bu şekilde bir batarya koyacağım yani. Çünkü 32 küçük. Büyük ihtimal birkaç sene gidecektir. Bir daha bir daha da uğraşmak istemiyorum. O kadar bir zorluğu yok. Silikonum ısındığı zaman basacağım, hemen geçeceğim.
Mesela oraya kasayı
Silikon niye sıkıyorum? Batarya yerinden çıkmasın, şey yapmasın. Zaten orijinal de silikon. Şöyle göstereyim.
Onu doldururken
Bunu yaparken artık bu kendi şeyinize, yani ben buna garanti veremem. Bilmiyorum çalışacak mı diye. Büyük ihtimal çalışacaktır. Sadece kendi kimliğime güveniyorum. 30 yıldan beri bu işi yapıyoruz. Yani her türlü elektronik içindeyiz. Şunun bu kadar basit olması ve kimsenin hiçbir şey yapamaması çok kötü bir durum. Şöyle abartmadan sadece kenarları sıkıyorum. Bir tane de şu ortasını sıkacağım şöyle. Evet.
ben alırken zaten lastik
Aynen. Sonra
hareket ettim, baktım elime sıkıntı, hemen geri verdim.
evet.
Lastik sensörüne bakıyorum.
Makaron. Biliyorsunuz zaten makaron olayını.
Ben iki kere aldım. Böyle
Evet. Ve bunu
hala şimdi ben bir şey
şöyle bir çakmağımız var. Evet.
Araba soğuk yapma. BMW'nin şeyi
öyle ya. Bastıktan sonra ön yazıyor ya eşyalar. Ben şalter yakıt alıyorum.
Hazır abi.
İkinci depoya aldım.
Kalktı mı?
Dolduruyor,
1500 mü demiştik abi? Swap'la beraber 1600 alalım, bilgin olsun, tamam mı? Tamam.
baktım şeye bir aldım, 14. Aldım.
Evet.
O kadar almadım. Ben erken işte şey kaldı, 3 5 5. Ama götürüyor ama ben
Bak dikkat et, tamam mı? Allah'a emanet kardeşim.
Yap.
Aldır bunu sana abi, şöyle ben öne ben sana başlarım bir çıksın istiyorsun abi. Bekle. Önce gelen hallet.
Hala bir kişi vardı. Ya yanmamıştı. Bir kişi vardı. Ama şeyi değiştirdim.
Abi kesin alabilirim.
Bitti işlemi, şimdi veriyorum sana.
Çok sıkıntı yok abi, ben ona bakmıyorum. Şey mi?
Makaron koydum bir daha sökmek için.
He. Daha rahat.
Silikon sıktım oynamasın diye. Makaron koydum. Silikon eridiği zaman dışarı çıkmasın diye.
Güzel.
Aslında kendisi de silikon. Baksana. Bak kendisi de silikon aslında bak.
Aynen öyle. He. Bu kadar mı?
Şöyle gösterelim.
Tabii ki de.
<laughs> Daha iyisi olamaz bence. <laughs>
Yaz kenara aldır İsa. Şimdi bismillah.
Evet. Sanırım bitti. Ustamız şimdi tekrar lastiği koyacak ve motorumuza takacağız. Burası da buz motor. BMW lastiklerini yapıyorlar. Görüşmek üzere. Dediklerimi yaparsanız sizin lastiğiniz olacaktır. Şimdi TMPS pillerini değiştirdik. Evet. Evet, gördüğünüz gibi tertemiz gösteriyor. Artık sorun yaşatmayacak bize. Siz de bu şekilde yaparak değiştirebilirsiniz. Ben yaptım ama yani bir sıkıntı yaşamadım. Sadece birazcık bocaladım. Siz bocalamayın diye bu videoyu çektim. Görüşmek üzere. İyi sürüşler.